Arkadaşlarım günün birinde beni genç ve yakışıklı bir boğa ile tanıştırdılar. Biraz çekindim ama korkacak bir şey olmadığını da gördüm. O da bizim gibi otobur bir hayvandı, değil mi? Beni yemezdi ya. Artık kendime özgü bir kişiliğim olmalı diye düşündüm. Diğer arkadaşlarımdan benim neyim eksikti ki? Fazlam bile vardı. Annem ve babam ne istersem yapıyorlardı. Benim gibi genç antilopların en az 2-3 erkek arkadaşı vardı. Ne güzel eğleniyorlardı. Benim neden olmasın ki diye düşündüm. Kaşlarımı biraz incelttim, kipriklerimi beyaza boyadım. Ne güzel de olmuştum. Ama gerçekten güzel olmuştum. Boynum daha dik ve bakışlarım daha etkileyici olacaktı. Çok dikkat çekecektim, hissediyordum. Çektim de. Hatta üzerimdeki ilgiler dövmelilerden bile farklıydı. Bir gün genç arkadaşlarımla timsahların <laughs> mekanında onlara arka ayaklarımızla gözlerine toprak atıp kaçtık. Birlikte aslanların yattığı yere at sinekleri çağırdık. Onların sineklerden rahatsızlığını görmeliydiniz. İnanamazsınız. Nasıl gülmüştük. Kendim gibi olan arkadaşlarımdan yavaştan sıkılmaya başladım. Farklı arkadaşlarım da olsun istedim. Hem niçin kendi cinsimizden hayvanlarla dolaşıyorduk ki diye sordum kendi kendime. Üstelik Afrika gibi çok kültürlü bir toplumda. Onlarla iletişime geçsem, onların tecrübelerinden de faydalansam diye düşündüm. Bunun hem kendime hem de sürüme çok faydası olabilirdi. Bu yeni tanıştığım bir kız arkadaşım. Aslında kipriklerimi boyamamın sebebi onun gözünün çevresindeki beyaz renkti. Bu çok hoşuma gitmişti. Bu yüzden kipriklerimi boyamıştım. İlk günlerde otluğa dönerken bu boyamın fark edilmemesi için mümkün olabildiğince siliyordum. Bir gün bu arkadaşım bana kendisi gibi gençlerle istediği zaman görüşebildiğini söylediğinde oldukça şaşırmıştım ya. Gece bile mi diye sordum. Cevap çok ilginçti. Evet.
Bu nasıl olabilirdi ki? Cevabı kendisi verdi. Her zaman su içtikleri su birikintisinin en az kullanılan bir yerine gidiyorlardı. Bir boynuz darbesiyle açılan oyuya su doluyordu. Bu oyu aynalı oyuk diye isimlendiriyordu. Suyla dolmayan oyuktan sonuç alınmıyormuş. Su dolan oyuya belli bir ritim ve sayıda ayak vuruluyordu. İlginç bir ses veriliyordu. Hemen sonrası yalnızlıktan kurtulmak ve duygularını başkalarıyla paylaşmak isteyen kendisi gibi bir gençten mutlaka cevap geliyormuş. Böylelikle can sıkıntısından kurtuluyorlarmış. İnanmak istemesem de bu bana çok ilginç geldi. Hemen birlikte bunu denemek için gelinen yere vardık. İşte aynalı oyuk. Boynuzla açılan ilk oyuya hemen su doldu. Ritmi bilen geyik doğru sesi çıkardı. Beklemeye başladık. Karşıdan şaşılacak bir biçimde su birikintisinin içindeki aynalı oyukta bir görüntü belirdi. Ama bunların arkasındaki gerçekleri göremeyecek kadar körmüşüz ne yazık ki. Görememişiz, görememişiz. Bu başka bir geyikti. Hemen tanıştık. Böylelikle aramızda sıcak bir dostluk başladı. Her zaman aynı yere varıp yeni arkadaşımla konuşuyordum. Artık kendimi yalnız hissetmiyordum. Hiç de sıkılmıyordum. <laughs> Rüya gibi bir şeydi. Kısa sürede birçok arkadaşım oluverdi. Öyle ki artık o küçük su birikintisinin yanında ayrılmaz olmuştum. Her gün yeni yeni arkadaşlarla buluşabiliyordum. Bu arkadaşlar belki yanımda değildi. Ama en yakınlarımdan sanki bana daha yakınlardı.
Gün geçtikçe arkadaş sayım artıyordu. Hatta bazılarında görmeye hiç de alışık olmadığım aksesuarları olanlar bile vardı. Ne yazık ki böyle ilginç takıları burada bulmak mümkün değildi. Bokmail ve Facebook'ta kullandığım adresim şöyleydi: Öküz başlı minikantilop@bokmail.com. Öküz başlı minikantilop@bokmail.com. Büyüklerimin buna olan tepkisini bir türlü anlayamıyordum. Allah aşkına bir kelebeğin arkadaşlığından bana ne zarar gelebilirdi ki?